Arkadaşlar bugün Roblox ama her saniye büyüyoruz. Gerçekten büyüyoruz mu la? O ne? La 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 büyüyorum, <laughs> gerçekten büyüyor. Arkadaşlar dünyanın en saçma oyunlarından birisiyle karşınızdayım. Ne koşabiliyoruz ne zıp... Oh, bunu zıplayabiliyormuşuz, tamam sıkıntı. La bu ne, çimenlerden bile daha küçüğüm, ne kadar minnacığım, bu ne hal ya? Evet. Çok saçma bir oyuna girdik. Arkadaşlar oyunda A F K durduğumuz süre boyunca büyüyoruz. Büyüdükçe pet açıyoruz ve pet açtıkça daha çok büyüyoruz. Ondan sonra büyü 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 büyü. <laughs> Bu ne oğlum, kaç tane harita var bu oyunda, bu ne? Abi şuna bak. Arkadaşlar bakın şimdi bir, iki, üç, dört, bunların hepsi böyle harita, bu ne ya? Arkadaşlar beş yüz seksen tane harita versedir ve bu oyunu muhtemelen bugün bitiremeyeceğiz. Benim boyutum kaç kanka sormaz. Bu ne, bir santim miyim ben? Bu ne, şaka mı bu? Allah'ım ya. Elmas kazanıyoruz bakın arkadaşlar. Şimdi bir dakika ben şu petlere bir bakayım bari. Şimdi yüz seksen elmas ile bir tane pet açacağız. Tamam, yüz seksen elmas olmasını bekleyeyim. Lan ne yapıyorsun lan? Bak ben size daha büyüğüm, kafana basacağım. Uh, abi tamam tamam, pardon pardon pardon, geç abi, geç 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 abi geç. Allah'ım ya, küçükler artistlik yaptık, sonra büyükler gelip onlar bize daha çok artistlik yaptı. Şuna bak, burası büyüme şekli ya. Galiba şu anda normal Roblox'taki boyutumuza ulaştık gibi görünüyor arkadaşlar. Belki az bir şey daha büyük olabiliriz ama şu anda normaliz yani. Ve şu anda yüz seksen elmasım oldu. Bir tane pet açıyorum. Bir doggy köpek geldi. En kötüsü geldi. En kötüsü nasıl başardım bunu ben ya? Evet, en kötüsü bir nokta yirmi beş. Ah, harika. Yemin ederim ki. Uuu. Aa, iki katına çıktı lan. Oğlum bir nokta yirmi beş katına çıkması lazım. İki katına çıktı, yanlış. Bu oyunu kim yaptı? Bunun matematiği mükemmel. <laughs> Aha, petit tipe bakın. Tamam, güzel büyüyoruz artık. Oha, gelen game sayısı da arttı arkadaşlar. Bakın iki buçuk iki buçuk game geliyor. Çok güzel oldu. Bu ne lan? Bu ne lan? Oha, biri gidiyor. Bu ne? Abi. Adamın tipe bak, bu ne abi? Adam yok oldu ha. Ne oldu lan? Bu arada boyutumuz beş olmuş ve yeni bölge açıldı. Otomatik açılıyor galiba. Tamam. Ve yeni bölge geçtiğimiz için artık daha altmış. Aa, bölgelere göre şeyler. La la la. Allah'ım, kaktüsün içine girdim. Bölgelerin içine girdiğimiz için de arkadaşlar daha fazla kazanıyoruz. Muhtemelen elmas da daha fazla. Oha, elmasın bayağı fazla olmuş. Ben bir pet açayım. Oo, yeni çöl bölgesi petlerine bakın. iki bin mücevher ama bunu biriktirmeyle uğraşacağım. Ben bir tane de bunu açarım. Ya bu sefer de kedi çıktı. Allah'ım ya, niye kötülerden gidiyor sıra sıra? Neyse, kediye bakıyorum. Kedi bir buçuk. Güzel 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 güzel. Şimdi sıfır altmış yedi idi. Bir taktım bir buçuk katı doksan olması lazım. yüz, yüz on iki oldu. Evet, bu oyunu yapanın gerçekten matematiğine hayran kaldım. Arkadaşlar boyutumuz on oldu. Nasıl oluyor bu abi ya?
Kardeşim çekil ya şuradan.
Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Hemen yeni bölge geldi de benim elmasım birikmiyor. Ben bir tane daha bundan açıyorum. La gene Doki geldi, Allah kafayı yiyeceğim. En kötüler çıkıp duruyor ya. Neyse bunda bir taktım. Tamam tamam tamam. Şu an sıfır yüz elli yeni bölgeye geçiyorum bakalım. Ve yeni bölgede sıfır iki yüz yirmi beş. Çok güzel artmaya başladı. Yani böyle böyle bütün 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 oyunu ben nasıl bitireceğim? Bu ne kanka, bu ne ya?
Arkadaşlar hala abone olmadın ve hala like mı atmadın? Ve küçük bir çocuk olarak kalmak istemiyor musun? Sen de benim gibi büyümek istiyorsun. Benim petin tipe bak. Benim pet ne geziyor orada ya? Sen de benim gibi kocaman bir çocuk olmak istiyorsan. Abi geliyor. Abi tap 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 tap. Abi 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 abi. Abi de arasında geçti. <laughs> Eğer siz de benim gibi kocaman bir çocuk olmak istiyorsanız abone olun ve like atın. Arkadaşlar yirmi boyuta ulaştım. Nasıl oldu bu hiçbir fikrim yok. Oo bir dakika pet açalım. Bir tane daha açtım. Oo iyi çıktı. Uuu epik. Çok güzel. Bu çok güzel oldu işte. Ve çarpanı iki x arkadaşlar. O zaman ben bir tane ana evolve neymiş lan? Birleştirme acaba? Ayı bir taktı. Çok güzel oldu bu ayı. Bu ayı bize mükemmel oldu. iki yüz elli dokuzdu. üç yüz kırk beşe çıktı yeni bölgede. Şu an boyutumuz yirmi altı, yeni bölge için elli mi lazım? Hemen biriktiririm ki. Arkadaşlar bunları biriktirmekten yana sıkıntı yok da yeni petler çıkıyor. Bakın dört bin mücevher, üç bin mücevher, iki bin, bunlar çok pahalı. Yeni bölgeler için bir sürü yeni pet çıkıyor. Fakat ben bunları nasıl biriktireceğim ya? Şuna bak, elmasım az, aşırı az artıyor. Bu arada yüz seksenlikte bir tane de açabilirim de bence gerek yok artık. Bir, birazcık biriktirip şunları açmam lazım da. Çok yavaş birikiyor. Bu arada bu neymiş? Biz istediğimiz boyuta ula- Allah kahretmesin. Bu da mı Robux'lu ya? Bir tane kod giriyorum. Kod geçersiz. Bir tane daha girdim. Oh, beş dakikalık iki x boost. O zaman bir tane daha girdim. Bir tane bedava Rebirth geldi. Hemen yapıştıralım arkadaşlar. Rebirth, Rebirth, Rebirth en iyi şeydir. La bütün şeyleri açtım. Bir dakika bir dur la, bir dur la. Oo dur, Rebirth'ümü direkt yaptı otomatikman la yeni bölge. La ne oluyor la? Sırada bir kod daha var. Kod yanlış. Bir tane daha kod girdim. Oo bin tane elmas verdi. Bu çok güzel oldu işte. Ve sonuncu kodumu da la bu da yanlış. Allah'ım ya. Kodlar yarısı yanlış ya. Bu arada elması bin sekiz yüz olmuş arkadaşlar. Benim bir tane pet açmam lazım. Şu iki binliği açayım bari. Zaten bir ikiye çok az kaldı. La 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 yeni bölge, yeni bölge, yeni bölge. Boyutum. Aa rebirth yapabiliyoruz artık. Aa yo yüz kırk beş lazım tamam. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadınız değil mi? Ben de anlamadım. Videoyu beğendin mi? <laughs> Ve iki bin elmasa ulaştım. Bir tane pet açıyorum lütfen. Antik hidra çıksın. Ne çıktı? Bu ne la? Hangisi çıktı ya? Bir dakika. Nadir çıkmış. Şu çıkmış. Antik paketli örümcek. Bu ne? Bu nasıl bir tip ya? iki yirmi beş çarpan mükemmel ya. Şunu bir çıkart kanka şu köpeğe. Şunu bir taktım. Tamam. Çok güçlendik. Şimdi artık rebirth yapabiliriz arkadaşlar. Bir tane rebirth yapalım. La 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 la. En başa döndüm lan. Ama en başa döndüm. Tamam dönmesine de bu nasıl bir artış? Mükemmel artıyor. Petlerim gitmedi değil mi? Aynen. Petlerimiz gitmediği için oyunun işte. Oyunun mantığı da burada belli oluyor arkadaşlar. Yeni bölgeye geçti. Şuna bak. iki. Oo ben ta şu en sona yürüyene kadar ye- Aa, baksana direkt açıldı. Konuşurken bile açılıyor. Özel ben daha ta oraya gidene kadar yeni bölge açılır bile oğlum ya. Açılsana kanka, niye açılmıyor? Açılır diyorum, rezil ettin beni. Açı açıldı. <laughs> sekiz yüz ondu bir iki yüz elli burada. O abi kocaman oluyorum artık. Arkadaşlar ben oraya yürüyene kadar yeni bölge açılır. Ve oraya kadar yürüdüm, yeni bölge açıldı. Arkadaşlar baktığımız zaman baya güzel geliştik. Baksanıza ta şuradan. Oha. Arkadaşlar şu bölgedeydi. Buraya kadar gelmişim, kocaman olmuşum. Acaba bu oyunun bir hilesi var mıdır? Ulan bir oyunda da hile denemesek şaşarım zaten. Şuradan yukarıya çıkabilir. Hadi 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 çık hadi. Ay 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 hadi hadi hadi. Ya çıkamıyoruz ya. Zıplayamıyor ki karakter. Kocaman oldum. Nasıl zıpl- Ay yeni bölge açıldı. Burada artı iki nokta sıfır yirmi beş kazanıyordum arkadaşlar. Yeni bölgeye geçiyoruz ve artık iki nokta iki yüz yirmi yedi kazanıyorum.
Bunlar pet mi lan? Bu nasıl pet lan? Hey sen bana az önce artist yapan çocuktun değil mi? Tamam şu anda artistlik yapabilirsin. Benden hala büyük olduğunu düşünüyorum ama bekle seni geçeceğim. Ve yeni pet zamanı bin. Aa bin mücevhere pet yok. Yeni pet zamanı değil, yanlış şeyler. Oha çocuk nerelere zıplıyor? Kanka ben niye zıplayamıyorum da sen zıplıyorsun? Senin ne şeyin var ya? Ben de zıplamak istiyorum ama. Ah ah zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar hilesini buldum oyunu. <laughs> Yeni bölgeye geçti. <laughs> Dur lan dur, yere niye atlıyorum ben? Ya la yeni bölgeye geçtim geçmesine de. Keşke atlamasaydım, ben buradan ilerleyecektim daha fazla ya. Oh zıplayabiliyoruz. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar oyunun ben bug'ını bulacağım, bir dakika. Aha yine çıkıyorum, yine çıkıyorum. Duvar üstüne çıktım tekrar. Tamam ben burada ilerleyelim kanka birazcık. Şuraya zıplarsam. Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Tamam yeni bölgeye geçtim geri. Oğlum şu an boyutum kaç? üç yüz kırk ama on binlik bölgeye geçiyorum şimdi. <laughs> Ya Allah'ım ya. Ya bir oyunun da hilesini bulmasam. Arkadaşlar bu arada eğer hala videoyu beğenmediyseniz şu anda videoyu kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Evet size bu hileyi gösterdiğim için gerçekten kendimle gurur duyuyorum arkadaşlar. Aşağı sakın ama sakın düşmemem lazım. Şu an on binlik bölgedeyim ve elli binlik bölgeye geçeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi. Tamam güzel, yukarı zıpladık ama ileriye gitmem lazım. Tamam. Şu anda boyutum üç yüz yetmiş üç yüz seksen şu anda ama yüz binlik bölgeye geçeceğim birazdan. <laughs> Allah'ım ya. Abi adamlar tipine bak, ben hile yaparak daha buralara geldim. E bir şey diyeyim, ben böyle böyle oyunu bitiririm ki kanka. Vallahi bitiririm. Baksana ta nereye zıpladım. La buna abicim burası bir tip lan. Bir de dans ediyor Allah'ım ya. Abi selamün aleyküm. Şu anda evet beş yüz bin mi o? beş. Aa beş yüz bin değil, beş milyon. Abi beş milyonluk bölgeye geçiyorum. Evet beş milyonluk bölgeye de geçtim şu anda. Selamünaleyküm. Abi yani bu tipimle seni geçeceğim için gerçekten kendime gurur duyuyorum. Nasıl yapacağım hakkında bir fikrim var mı? Evet var, gördüğün gibi hile. Abi çekil. Abi önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Abi çekil çekil çekil. Önümü. Ha düşeceğim. Düşmeyeyim düşmeyeyim. Tamam düşmedim. Tamam şuradan şöyle kenarlardan kenarlardan arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gitmeyeyim ya. Gitmedim tamam. Kaç milyon lan bu? bir, iki, yüz milyonluk bölgeye geçiyorum. <laughs> Evet yüz milyonu da geçtim. Şu an beş yüz milyonluk bölgeye geçiyorum arkadaşlar. Ve boyum şu an dört yüz elli sekiz. Ama ben yine de yüz milyonluk bölgeye geçiyorum. Ne yüz milyonu? beş yüz milyon ya. Hayır çok kötü gittim, bir dakika. Tamam yine toparladık. Toparladık değil mi? Toparladık. Tamam tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Burada ziplemeden az biraz yürüyeceğiz. Çünkü bu alanlar bayağı kocaman. Arkadaşlar bir milyara geldik artık. Milyonları da geçtik. Milyarlara geldik. Hadi kankam zıpla, çok güzelsin oğlum. Tamam şu an burada beş milyar var. beş milyarlık bölge pembe mükemmel bir bölgeymiş. Benim boyum dört yüz doksan, daha beş yüz bile değil ama beş milyarlık bölgede geziyorum. on milyarlık bölgeye de giriş yaptık şu anda. Selamünaleyküm abi, Tofaş var mı?
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Yemin ederim şu anda Ferrari satan bir dükkan içinde selamünaleyküm abi Tofaş var mı diye geziyorum ya. Kanka çık Allah aşkına. Bak buraya kadar geldik. Gitmemiz lazım daha ileri. Evet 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 adamsın lan. Evet arkadaşlar. Harika bir şekilde devam ediyoruz. Tamam. Bu ne? bir trilyona geldik. Arkadaşlar az önceki yüz milyardı. Bu artık bir Trilyon. Ve aa sonuncusu ne lan? beş yüz trilyon mu? Bu ne bu? Bir dakika, oyunu bitireceğim. Arkadaşlar şu an an itibariyle son bölgenin içindeyim. Ve beş yüz trilyon mu? Bu ne la, bu ne bu la? Evet, oyunu bitirdim şu anda arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun, gerçekten kendimi tebrik ederim. Ve şu an beş yüz trilyondayız. Ve oyunun şu anda arkadaşlar e, yeni bölgeye gelmesi için güncelleme getirmesi lazım. Çünkü şu an evet, bitirdim oyunu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Mükemmel bir şekilde oyunumuzu bitirdik. Eğer daha fazla oyun bitirme videosu gelsin istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Acaba rebirth yapsam ne olur ki? O iki kez rebirth. Tamam, iki kez rebirth yaptım. Evet, şu anda şu yerdeki çimenlerde az bir şey uzun boyumla az önce oyunu bitirdim.